Kriz mriz filan sakın ha bunları aldırmayın. Bunların hepsi manipülasyondur. Bizde kriz filan yok.
İktidar ilk önce reddedip sonra kabul etse de yarattığı ekonomik kriz aynı zamanda yerel yönetimlerin bütçelerini de borç batağına sürükledi.
Ekonomide sıkıntı varmış. Yok. Biz gayet iyi yolumuza devam ettik ve ediyoruz.
Yerel yönetimlerin iki bin yirmi dört yılı itibarıyla hesaplanan güncel hazine borçları durumun vahametini bir kez daha gözler önüne serdi.
Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir Mart'ta güncellediği verilerde otuz mahalli idarenin hazineye olan toplam borcu on milyar altı yüz yirmi dört milyon sekiz yüz yirmi beş bin liraya ulaştı. Verilerde yerel yönetimlerin toplam on milyar altı yüz yirmi dört liralık hazine borcunun sekiz milyon sekiz yüz bin T L'sinin vadesi geçmiş borçlardan oluştuğu görülüyor. Hazine borçlusu mahalli idarelerin listesinde AK Parti ve kayyum yönetimindeki belediyelerin ağırlıkta olması dikkati çekiyor. Zira aynı verilere göre otuz mahalli idarenin toplam hazine borcunun altı milyar altı yüz yetmiş dört milyon iki yüz yirmi bir bin T L'sini A K P'li başkanlar ya da kayyımlar tarafından yönetilen kurumlar oluşturuyor. iki milyar altmış milyon sekiz yüz doksan altı bin lira ile AK Partili Tahir Büyükakın yönetimindeki Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adını iki bin yirmi dört yılına da en borçlu belediye olarak yazdırdı. AK Partili Kocaeli Belediyesi'nin arkasından bir milyar altmış altı milyon otuz üç bin liralık borç ile yine AK Partili Samsun Büyükşehir Belediyesi geldi.